Ben zaten bu kremleri elden çıkaracaktım.
Hı.
Ama size de uygunsa onları siz bir yerde varsa bir tanıdık falan satın bir yerde. Bana da fatura lazım çünkü.
Hilal'in dükkanında satarız, olur.
Hilal kim?
Aa, en yakın arkadaşım. Hani böyle hayatta birine çok güvenirsiniz, böyle sırtınızı dayarsınız ya. İşte o kişi benim için Hilal.
Tamam.
Evet.
Anlaştık.
Anlaştık ama ben yine de kuryeliği yaparım.
<laughs> Hem onu yapacağım hem bunu yapacağım.
Ya Şadi Bey yaparım, vallahi yaparım ya. Bak ben size kendimi bir kere göstersem.
Görülmeyecek gibi değilsiniz zaten. Ama istiyorsunuz ki her şey hemen olsun hayatınızda.
Ay, oğlum da aynı şeyi söylüyor.
Zeki çocuk.
Aslında benim hayatımda böyle istediğim gibi olan pek bir şey yok ki. Yani ama yine de böyle olacak diye düşünmek güzel. Yani uğraşmak güzel. Bugün olmasa yarın olacak diye. Hayal etmek güzel. Şimdi mesela ben şundan bir yudum daha içeyim. Düşünüyorum böyle kuryelik yaptığımı. Her şey kafamda. Sakinim, çok sakin, hiç böyle değilim. Sakin, cool cool takılıyorum böyle. Kimse benden şüphelenmiyor. 40 yıldır bu işi yapıyorum. Böyle çıp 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 emin emin yürüyorum. Herkes bana bakıyor. Ay Dilek Hanım hoş geldiniz. Uzun zamandır sizi <laughs> görmüyorduk diyorlar. Ay, ben de diyorum ki aa hoş bulduk diyorum. Çıt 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 bütün pırlantaları <laughs> diziyorum. Şadi Bey çılgın atıyorum kurye olarak. Vallahi bu kuryelik benim işim. Aa, bir fikrim var. Almayayım para, bedava olsun. Bedava olmasın. <laughs> Bedava olmasın. Deneme olsun. Ha? Artık buna da hayır demezsiniz. Demezsiniz ya. Ben bakın şey yapacağım. Arabam var, onu vereceğim. Ondan sonra deneme olacak, bedava olacak. Hadi ne olur. Lütfen.
Dilek Hanım. Siz insanın aklını alırsınız.
Anlaştık.
Peki. 2 dakika bekle.
Allah'ım. Çok teşekkür ederim. Çok çok çok.